Nevşehir Anadolu RTV olarak il genelindeki vefat haberlerini yayınlamaya devam ediyoruz. Nevşehir'de 6 kişi hayatını kaybetti. Acıgöl ilçesi Çayırlık mahallesinden olup İstanbul'da ikamet eden Mehmetoğlu Mustafa Yüce vefat etmiştir. Merhum Ali Çavdaroğlu, Feridun Osman, Bayram ve Mustafa Çavdar'ın babaları Muammer Çavdar sabah saatlerinde tedavi görmekte olduğu Nevşehir Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Cenaze namazı Yazıhüyük Merkez Cami yanında kılınacak. Nevşehir Türk Sağlık Sen önceki dönem Şube Başkanı Hasan Taşkale'nin gelini Tuğba Taşkale Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Merkez Aşağı Beklik Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Bahçeliköy halkından Neriman Çelebi vefat etmiştir. Cenazesi Kayseri'de defnedilecektir. Nevşehir Ürgüp ilçesi Mustafa Paşa Köyü halkından Tevfikoğlu Hasan Balta Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Hasan Balta'nın cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Kavak Kasabası halkından Mustafa eşi Fevziye Şahin Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Fevziye Şahin'in cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından Kavak kasabasında toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.